Büyük Birlik Partisi 29 Ocak 1993 yılında şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın liderliğinde önce devlet, önce vatan, önce millet, önce bayrak, önce ezan ve Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar Türk Birliği emeliyle ve Türkiye sınırları içerisinde doğulusu, batılısı, kuzeylisi, güneylisi, Kürdü, Türkmeni, Alevisi, Sünnisi, başı açığı, başı kapalısı bir arada mutlu ve müreffeh bir şekilde kardeşçe yaşasın idealiyle kurulmuştu. Bu idealle yola çıktığımızda yol başçımız olan kurucu şehit liderimiz Muhsin Başkanımızı da ve onunla birlikte şehadete yürüyen arkadaşlarımızı da rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Onun davasında ne kadar samimi olduğu, ihlaslı olduğu, bugün onun şehadetinden 16 yıl geçmiş olmasına rağmen dimdik ayakta güçlenerek devam ettiğinin işte bunun bir göstergesidir. Allah'ın izniyle de dünya var oldukça onun davası, yani hepimizin davası olan ilahi kelimetullah davasının davacısı olmaya devam edeceğiz.
Son yıllarda artık çok konuşulan bir kavram var. Üreten belediyecilik kavramı. Geldiğimiz ilk günden itibaren Sivas Belediyesi'nin kendi öz kaynaklarını üretmesini, kendi ayakları üzerinde durmasını gerçekten çok önemsiyoruz ve bu konuyla ilgili de büyük bir mücadele ve gayret içerisindeyiz. İşte bugün burada açacağımız Tecer Taş Kırma ve Eleme Tesisi aslında bir tesis olmanın çok ötesinde bir fabrika özelliği taşıyor.
Kapına sığındık. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Açılışını gerçekleştireceğimiz Tecer aziz milletimizin hizmetinde olan devlet büyüklerimizi Ya Rabbi işlerinde muvaffak eyle. İlahi Ya Rabbi devletimizi her daim aziz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı mübarek olsun.
Ne çıkar bu kavga bizi?